Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde sizinle hamilelik dönemi ve hamilelik döneminde alınması gereken önlemleri işlemiştik. Şimdi ise sizinle üreme konumuza tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Üremeyi ikiye ayırmıştık. Üremeyi eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olarak iki şekilde ele alacağız. İlk önce önemli olan burada üremenin ne demek olduğunu bileceğiz. Üremeye biz ilk derslerimizde de bahsetmiştik. Üreme, canlıların nesillerini devam ettirmesi amacıyla kendine benzer yeni bireyler oluşturmasına biz ne diyorduk çocuklar? Üreme diyorduk. Yani üreme bir canlı çeşidimiz olsun. Örneğin ele alacak olursak bir insan. İnsan neslini devam ettirebilmek için ne yapıyor arkadaşlar? Üreme olayını gerçekleştiriyor ve nesilden nesile soyunun devamlılığını sağlıyor. Bu kedi de olabilir, köpek de olabilir. Hayvanlarımızın hepsi için geçerli yani. Üreme ne için geçerlidir? Neslini devam ettirebilmek için gereklidir. Farklı canlıların farklı üreme çeşitleri vardır. İşte biz üremeyi iki şekilde ele alacağız çocuklar. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olarak. İlk olarak öncelikle eşeysiz üremeden başlayacağız. Eşeysiz üreme nedir? Tek bir ata canlıdan yeni canlıların oluşmasının şeklinde gerçekleşir çocuklar. Eşeysiz üreme pardon. Yani üreme hücreleri görev almaz. Yani bizim neydi mesela eşeyli üremeye örnek verecek olursak mesela insanlardaki üremede biz sperm hücresi var, yumurta hücresi vardı ama eşeysiz üremede öyle bir şey söz konusu değil. Yani üreme hücreleri görev almıyor çocuklar. Oluşan canlı ana canlı ile aynı kalıtsal özelliklere sahiptir. Yani bir çeşitlilik meydana getirmiyor. Sadece aynı canlıdan aynı kalıtsal özelliklere sahip yeni bir canlı oluşturmuş oluyor eşeysiz üreme. Eşeysiz üremeyi biz alt başlıklar olarak da inceleyeceğiz. İlk olarak bölünerek üreme, tomurcuklanma ile üreme, rejenerasyon ile üreme, vejetatif üreme olmak üzere 4 farklı şekilde ele alacağız biz çocuklar. Bunlardan ilki bizim için bölünerek üreme olacak. Bölünerek üreme tek hücreli ve mikroskobik canlılarda görülen bir üreme şeklidir çocuklar. Bölünerek üreme bizim için nedir? Tek hücreli canlılarda veya mikroskobik canlılar. Biz bunu mayoz mitozda göstermiştik. Bölünerek üreme yani mitoz olarak göstermiştik. Amipi düşünün. Biz bir kağıt parçası alın elinize. Kağıt parçasını ikiye bölün. Kağıt parçasını ikiye böldüğünüzde yeni oluşan yani yeni canlılar burada ne olmuş oluyor? Kağıt. Yani kağıdı ikiye böldüğünde tekrar kağıtlar oluşmuş oluyor. Demek ki bu neye örnek olacak? Bölünerek üremeye örnek olacak.
Benim bölünerek üreme geçirebilmesi için canlımın nasıl olması lazım? Tek hücreli ve ya da mikroskobik bir canlı olması lazım. Yeterince büyüyen hücrenin ikiye bölünerek iki yeni canlıyı oluşturması şeklinde gerçekleşir. Evet, biraz önce söylediğim gibi mesela elinize aldığınız bir kağıt sizin için bir amip ifade etsin. Amip büyüyecek, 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 belli bir büyüklüğe gelecek. Artık buna ne yapacak? Bölünme emrini verecek ve bu artık bölünecek. Kağıdı böldüğünüzde siz iki eş parça yine kağıt olacak değil mi? İşte yine aynı şekilde bu bölünerek üreme ifade edecek. Aynı kalıtsal özelliklere sahip yeni iki canlı oluşturmuş olacak. Amip, bakteri, paramesyum, diğer adı terlik hayvan, öglena, diğer adı kamçılı hayvan bölünerek üremeye örnek verilebilecek canlılardır çocuklar. Hemen devam edelim. Tomurcuklanarak üreme var şimdi sırada. Tomurcuklanarak üremede çocuklar ana canlının vücudunda oluşan çıkıntı büyüyüp gelişerek yeni canlıyı oluşturur. Şimdi yani bir ana canlı olacak. Diyelim ki şu bir canlım olsun benim, tamam mı? Şurada kalemin şurasında bir çıkıntı var değil mi? İşte bu çıkıntıdan büyüyüp gelişerek buradan tekrar yeni bir, diyelim ki bu ne olsun? Mercan olsun. Bu bir mercan. Bu mercanın yanında bir çıkıntı var. Bu çıkıntı büyüyüp gelişerek yeniden bir mercanı oluşturduğunda işte bu benim neye örnek olacak? Tomurcuklanarak üremeye örneğim olacak çocuklar. Oluşan canlı ana canlıyla beraber yaşayabilir, ayrı da yaşayabilir. Yani benim bu mercanımda şu yandan çıkan mercanımı ben koparabilirim. Yani buradan ayrı bir şekilde de yaşatabilirim. Ya da birlikte böyle devamlılığını da sürdürerek yaşayabilirler. Buna örnek verecek olursak tomurcuklanarak üremeye hidra, sünger, mercan, maya mantarları tomurcuklanarak üremeye örnek verebilecek canlılardır diyoruz çocuklar. Gelelim sıradakine, rejenerasyon, diğer ismi ise yenilenme ile üreme çocuklar. Şimdi yenilenme adı üstünden, yani bir şeyin yeniden oluşması gibi değil mi? Hani yeniden oluşması derken hemen inceleyelim. Ana canlıdan kopan parçaların kendini tamamlayarak yeni canlıları oluşturması ile gerçekleşir. Şimdi hemen bakıyoruz nasıl bir şey olabilir. Şimdi diyelim bir deniz yıldızı düşünün. Deniz yıldızının bacakları var değil mi çocuklar? İşte o bacaklarından ben bir tanesini kopardığımda o bacak tekrardan neyi oluşturacak bana? Yeni bir deniz yıldızını oluşturacak. Yani yeniden kendini tamamlayacak. İşte biz bunlara ne diyoruz? Rejenerasyon, yenilenme ile üreme diyoruz. Hemen örneklerimize bakıyoruz. Bazı deniz yıldızları, toprak solucanı ve planarya rejenerasyon ile üreyen canlılardır diyoruz çocuklar.
Hemen burada çok önemli bir notum var. Bu notu unutmayın. Her yenilenme olayı yenilenerek üreme olayı değildir arkadaşlar. Örneğin mesela biz insanlarda kolumuz kırılıyor değil mi? Kırılan kolumuzun bir süre sonra alçıyla, platin vesaire tedavi sonucunda kolumuzun iyileşmesi meydana geliyor değil mi? İşte bu iyileşme sizce rejenerasyon ile üreme mi oluyor? Hayır, tabii ki de. Öyle bir şey yok. Bu kendini yeniliyor bizim hücrelerimiz ama burada bir üreme gerçekleşmiyor. Orada kemikler birbiriyle tekrar kaynamış oluyor. Örneğin kertenkelenin kopan kuyruğunun yeniden oluşması yenilenmedir. Ancak yenilenerek üreme değildir. Evet, bunlar biraz önce söylediğim gibi kırılan kemiğimizin bizim yenileniyor. Ama bu üreme olarak bir yenilenmeyi ifade etmiyor çocuklar. Hemen son üreme şeklimize gelelim. Vejetatif üreme. Sadece bazı bitkilerde görülür çocuklar. Bitkinin kök gövde parçası ya da yaprağından yeni bir bitki oluşur. Bunu örneğin çilek, soğan, kavak, gül, menekşe, begonya ve patates vejetatif üreme ile çoğalan canlılardır. Mesela örneğin gül. Çok güzel bir gül görüyorsunuz bir bahçede. Diyorsunuz ki aa bundan ben de dikeyim diyorsunuz değil mi mesela? Hemen gülün yaprağından çıt koparıyorsunuz bir dalını. O dalı ne yapıyorsunuz? Saksınıza dikiyorsunuz ve gerekli beslemeyi yapıyorsunuz, suyunu vesaire. Ne oluyor? Sizin de artık o gülden aynı şekilde oluşmuş oluyor. Yani ne yaptım? Ben bitkinin gövdesinden bir parça aldım. Kökünden de bir parça alabilirim. Yaprağından yeni bir parça oluşturduğumda bu benim neye giriyor? Vejetatif ürememe örnek olarak verilebiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize.